Rifat Serdaroğlu, Bir rahat yüzü görmeyecek miyiz? Her gün zam, her gün zam. En son döviz alımlarındaki vergiyi beş kat artırdılar. yüz dolar kendiniz için alırken bir dolar da damat için alacaksınız. O da şimdilik. Haftaya iki dolar olur. A K P ve yardakçılarını affetmemiz mümkün değil. Bunda zamların, yolsuzlukların, ihanetlerin payı var elbet ama esas affetmeme nedenimiz başka. Bunlar ahlakı öldürerek en büyük günah işlediler. A K P önce FETÖ, sonra çözüm süreci APO ile birlikte çılgın aşklar yaşadı. Dün birbirlerine hırsız, soyguncu, şerefsiz dediler. Sonra kol kola girdiler. Ekibe daha sonra Çiller, Bahçeli, Perinçek, Menzilciler, Destici, Çakıcı, Peker katıldı. Katılımcıların kimi kasetleri nedeniyle, kimi imar yolsuzluğu için, kimi para için, kimi C I A emrettiği için, kimi hapishaneden çıkmak için saray elemanı olmayı gönüllü olarak kabullendiler. Sonuçta ortaya tek ortak noktaları haram para olan acayip bir aile çıktı. Toplumsal ahlakın zedelenmesinde her birinin ayrı ayrı payı var. A K P yeni bir gönül seferberliği başlatıp halkımızla kucaklaşacakmış. Tamam, gelin sizi kucaklayalım ama önce bize anlatmanız gereken çok önemli konular var. Şahsınızın Türkiye dışında parası, malı, yatırımları var mı? Varsa bizi kucaklamaya gelirken lütfen cebiniz dolu olarak gelin. Hayırsız damat bizi bitirdi. Şahsınızın damadı sanki sizin kelimenizle değil de bizlerle evlenmiş gibi. Gözü hep kıt cebimizde. Eğer şahsınızın dışarıda malı yoksa verin saray savcılarına talimat, A B D Temsilciler Meclisi'nin dört yüz üç üyesini Silivri'ye attırın. Hadi ahlak öldü diyelim, delikanlılık da ölmedi ki. Şahsınızın ablası Çiller'e yaptığınız bu kaçıncı kıyak? Yetti artık, ne bitmez destekmiş. Dönün de bir yol millete bir güzellik yapın. Şahsınızı Çiller mi yoksa Bahçeli mi daha çok seviyor karar veremedik. Çiller'in oy gücü yok. Özel uçuran ve evinde çalışanlar bile ona oy vermez. Bahçeli'de şimdilik az biraz oy var. Fakat şartsız şurtsuz tam destek var. Kıyak yapacaksanız Püskevitçi'ye yapın. Bakın son demecinde ne diyor? M H P, siyasi partiler kanunu ile ilgili hazırlıklarını gündeme getirmek suretiyle hükümetin önereceği tekliflere tam destek verecektir. Yani Bahçeli diyor ki, ne teklif getirirsen getir, yeter ki ikimizin yararına olsun. Ben teklifi görmeden peşinen evet diyorum. Böyle destek nerede var? Dünyada görülmüş mü? İyi ki Bahçeli'nin çocukları yok. Olsa Allah çocuklarımın ömründen alsın sana versin demek ona düşerdi. O zavallı anne müsveddesine değil.
Bizim Türk milleti olarak merak ettiğimiz bir konu daha var. Gerek A K P'de gerekse M H P'de birer ikişer adet namuslu milletvekili yok mu? Yolsuzluklarla ilgili kitaplar yazılıyor, belgeler ortaya çıkarılıyor, kimseden tık çıkmıyor. Yabancı ülkelerin meclisleri hırsızlık var diye karar alıyor, ne A K P'den ne de M H P'den ses yok. Hepiniz Celal Adan gibi adandınız da çok mu zengin oldunuz? Halkın filozofu Bergamus bayram tebriğine geldi. Ona dedim ki, hocam A K P, Çiller, Bahçeli, Perinçek, Menzilciler, Destici, Çakıcı, Peker bir araya geldiklerinden beri gülmeyi unuttuk, rahat yüzü görmedik. Umut var mı? İleride biraz rahatlar mıyız? Dedi ki, evlat, yıl uğursuzun. Bu kadar benzemezi ben bile bir araya getiremem. Siz yaşadığınıza şükredin. Yalnız sizi uyarayım, bunlar daha büyük menfaat görmeden başınızdan gitmezler. seksen üç milyonluk bir çiftlik var önlerinde. Yedikçe acıkırlar, acıktıkça yerler. Tıpkı yaz sıcağında tuzlu su içenler gibi. Allah yardımcınız olsun. Tüm millet bir araya gelirseniz, soyulanlar da uyanırsa kesin kurtulursunuz. Yoksa işiniz çok ama çok zor. Covid on dokuz denen illet bunların yanında akide şekeri gibi kalır. Akide şekeri. Rifat Serdaroğlu.